Beşiktaş mı?
Evet efendim, buyurun.
Sen benim korumayı bıraktırmayan sen misin Halil Güler'i? Ben aradım.
Tamam efendim, onay geldi.
Senin ağzına sıçacağım ulan. Ulan it. Bak milletvekili.
Benimle alakası yok sayın vekilim.
Senin ağzına sıçacağım. İt oğlu it. Ulan sen kimsin lan böyle bana pislik yapıyorsun sen benim?
Sayın vekilim, ben sizi çok seviyorum efendim, yapmayın bana böyle.
Polis memuru lan o. İt herif. Senin ağzına sıçarım ulan ben. Eşşoğlu eşek. Seni var ya yarın senin bütün işim gücüm seninle uğraşmak olur.
Yapmayın sayın vekilim, ben sizin çok hayranınız birisiyim efendim, burada sizi çok...
Eşşoğlu eşek. Kimsin lan sen? Sen nasıl bıraktırmıyorsun lan orada?
Sayın vekilim, benimle vallahi alakası yok sayın vekilim. Saygılar sunarım size.
Lan sıçarım senin canına lan. İt oğlu it. Lan sen kimsin? Lan oğlum o polis memuru, meclisin polisi.
Ben bilmez olur muyum sayın vekilim ben?
Niye bıraktırmıyorsun lan sen onu?
Sayın vekilim vallahi benimle alakası yok.
Ben sana söyledim telefonda değil mi bak?
Tamam sayın vekilim, onay geldi, buyursun gelsin.
Niye bıraktırmıyorsun lan sen? Sen kimsin lan? İt oğlu it. Sen kendini ne zannediyorsun lan?
Yok sayın vekilim, biz kimiz ki burada bir emir kuruyuz sayın vekilim.
Sıçarım senin ağzına bak ha. Ara lan o polisi oradan.
Tamam sayın vekilim.
Ara lan onu.
Hemen arıyorum sayın vekilim.
Seni döverim bak, sıçarım senin ağzına.
Tamam sayın vekilim, hemen arıyorum.
Ara şunu.